Yorulduysan biraz ben kullanayım istersen.
Yorulmadım.
Toplantı beklediğimden de kısa sürdü. Daha ilk anlattığın fikre aşık oldular.
Benim anlattığım fikre değil, senin hazırladığın bütçeye ikna oldular. Gerçekten o kadar düşük bir bütçeyle bu işi kurtarabileceğimize inanıyor musun?
Hesabımın şaştığını gördün mü hiç? Evet, kâr etmeyeceğiz belki ama Artemim yapının iş aldığını sektöre göstermiş olacağız.
Gel. Derin bir nefes al.
Tozdan. Gittiğimiz antrepo. Bana iyi gelmiyor toz.
Konuşma. Daha fazla tıkanıyorsun konuştukça. Ayrıca niye bana açıklıyorsun ki? Biliyorum zaten astımın olduğunu.
Doğru. Pardon.
İlacın nerede?
Çantam.
İyi misin?
Biraz başım dönüyor. Biraz otursak olur mu?
Şöyle geç istersen. Ver. Efendim Ayda.
Demir Bey, ben uçağa binmeden önce Bora'nın portfolyosunu göndermiştim. İletilmiş, şimdi mesaj geldi.
Tamam, çok güzel. Orada durumlar nasıl?
Biraz karışık ama düzelecek yani, öyle umuyorum. Siz de müşteriye gitmişsiniz. Tam da benim olmadığım zaman. Ya bütün işler size kaldı Demir Bey ama dönünce telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Sıkma canını. Hallettim ben. Ofiste görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Daha iyiysen kalkalım mı?
Gidebiliriz.
Ne yapıyorsun?
Demir, ben çok özür dilerim.
Ne yaptığını sanıyorsun? Neydi şimdi bu?
Özür diledim ya Demir. Bir anda oldu. İsteyerek yapmadım.
Bir anda oldu öyle mi? Çok güzel. Bir anda gitmeye karar verdin. Bir anda dönmeye karar verdin. Bir anda seni affedebileceğime karar verdin. Bir anda beni öpebileceğine karar verdin. Biraz da durup düşünsen çok mu zor?
Bu mesafenin sebebi bana olan kırgınlığın değil, değil mi? Öfken de değil. Öyle değil mi? Başka bir şey var. Hayatında biri var. Doğru mu?
Eylül, benim damarıma basma. Gerçekten seni bu dağ başına bırakıp gitmek istemiyorum. O yüzden arabaya bin ve ofise dönelim.
Demir. Az önce olan şey planlı değildi. Yemin ederim. Birden sana o kadar yakın olunca alışkanlık belki. Belki de özlediğim için bilmiyorum.
Buradan sonrasını taksiyle gelirsin.
Sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum demiştin. Madem hissetmiyordun neden bu kadar sinirlendin?
Gerçekten etkilendiğimi düşünmüyorsun değil mi? Benim sana duyduğum, senin o ne yapsam bitmez sandığın sevgi bitti Eylül. Kendi kendine değil, zamanla da değil. Ben kendi acımda boğuldum Eylül. Acımla öldüm. Yerine başka bir Demir geldi. Bu küçük oyunların sana duyduğum saygının son kırıntılarını da süpürüp götürüyor. Çok merak ediyorsan sinirlenmemin sebebi bu.
Demir.
İn arabadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.